Migros T V mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros T V Şefi Halil Şımır. Bugün sizlere schar glutensiz ekmek unuyla nefis mini burgerler hazırlayacağım. Hazırsanız gelin malzemelerimizi sayalım, ardından yapım işlemine geçebiliriz. Burada aslında birçok malzememiz var. Hamurunu hazırlayacağız, köftesini hazırlayacağız, iç harcını hazırlayacağız. Ama ilk olarak neyle başlıyoruz? Hamurumuzla başlıyoruz. Hamurumuzu hazırlayacağız. Sonrasında da hamurumuzu mayalandırmaya bırakacağız. O sırada da köftesini hazırlayacağız. Şimdi hamurumuzu yoğurmayla başlayalım. Hamurumuz için malzemelerimiz schar glutensiz ekmek unumuz var, mayamız var, şekerimiz var, tuzumuz var. Üzeri için yumurta sarısı kullanacağız. İsteğe göre de susam ya da çörek otu kullanabilirsiniz. Tarifimize ılık sütümüzle başlıyoruz. Sütümü biraz ılıttım mayalandırma için. Onu kabımın içerisine ekliyorum. Ekledikten sonra üzerine ilk olarak mayamı ilave ediyorum. Mayamın üzerine de birazcık toz şeker ekliyorum ki mayayı beslesin, güzel güzel kabarmasına yardımcı olsun. Ve bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra bir beş dakika kadar bekleyeceğiz. Maya böyle aktive olsun, iyice kabarsın diye ardından içerisine unumuzu ekleyebiliriz. Şimdi beş dakika bekledik, mayamız aktive oldu. Ardından schar glutensiz ekmek unumuzu ekleyeceğiz içerisine. Hemen şöyle paketimi açıyorum. Schar glutensiz ekmek unumuzu ilave ettik. Şimdi üzerine biraz tuz ekliyoruz. Ardından biraz da zeytinyağı. Şimdi artık hamurumuzu ilk önce bir kaşıkla karıştırıyorum. Ardından elimle yoğurmaya geçebilirim. Şimdi artık hamurumuz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. O sırada hem elle yoğuracağız hem de içerisine azar azar un ilave edeceğiz kıvamına göre. Hamurumuz artık hazır. Bakın hemen kıvamını da size şu şekilde göstereyim. Çok yumuşak bir hamur oldu. Glutensiz unlarla çalışırken mutlaka hamurunuz yumuşak olmalı. Normal un gibi eğer sert yaparsanız hamurunuzda yapacağınız ürün de sert olur, lezzetsiz olur. O yüzden bu şekilde yumuşak yapmak önemli. Şimdi üzerini streçliyorum hamurumun. Yaklaşık bir kırk beş dakika daha mayalandıracağım. Ardından şekil verip fırında pişirebiliriz. Şimdi hamurumu güzelce streçledim. kırk beş dakika mayalanmaya bırakıyorum. O sırada biz de iç harcını hazırlayalım. İç harcı yani köftesi için hemen kıymamı bir kabımın içerisine ekliyorum. Ardından üzerine blenderdan geçirdiğim soğanlarım vardı. Onları da ilave ediyorum. Ve daha sonrasında içerisine bir diş şöyle sarımsağımı ilave ettim. Sonrasında biraz tuz, biraz karabiber ve etli kıymalı yemeklerin olmazsa olmazı kimyon.
Onu ekledim içerisine. Çok az da bir zeytinyağı ilave ediyorum. Ve artık güzelce yoğurabilirim. Köftemizin harcını hazırladık. Üzerini streçleyip bunu da dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra ekmeklerimizi fırında pişireceğiz. Fırında pişirirken ekmeklerimizde biz de o sırada köftelerimizi hazırlayacağız. Hamurumuz güzelce mayalandı. Artık şekil verme aşamasına geçebiliriz. Hemen şöyle tezgahıma alıyorum hamurumu. Hamburger ekmeklerimize şekillerimizi verdik. Şimdi üzerine biraz yumurta sarısı sürüyoruz. Şimdi yumurta sarılarımızı üzerine sürdükten sonra biraz susam ve çörek otuyla güzelce süslüyoruz. Daha sonra bir on beş dakika daha mayalandıracağız. Tepsi mayası yapacağız. Sonra da artık fırında pişirebiliriz. Tepsi mayamız oldu. Şimdi yüz seksen derecede on beş yirmi dakika kadar ekmeklerimizi pişiriyoruz. Ekmeklerimiz güzelce pişti. Onlar biraz soğusunlar diye tezgahın üstünde bekletiyorum. O sırada biz de hemen köftelerimizi şekil verelim, ardından pişirelim. Köftelerimizi pişirdik, ekmeklerimizi pişirdik. Sıra geldi artık birleştirme aşamasına. Ekmeklerimi ilk olarak ortadan ikiye bölüyorum. Böldükten sonra içerisine marulumu ekliyorum. Ardından domatesimi ilave ediyorum. Köftemi de ekliyorum. Şimdi ise cheddar peynirimizi içerisine ilave edeceğiz. Cheddar peynirimi de ilk olarak şöyle dörde kesiyorum. Ardından iki parçayı üstüne oturtturdum. Biraz da turşu ekliyorum. Ve bir de burada kıtır soğanlarım vardı. Kıtır soğan ilave edeceğim. Siz istiyorsanız karamelize soğan da ilave edebilirsiniz. Bu tariflere çok yakışıyor. Ardından ekmeğimin üzerine kapatıyorum ve burgerimiz hazır. Hem ekmeğiyle hem iç malzemesiyle gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık bir hamburger ekmeğimiz oldu. Şimdi bütün burgerlerimizi bu şekilde hazırlayalım. Ardından tadıma geçebiliriz.
Schar glutensiz ekmek unuyla sizlere nefis mini burgerler hazırladık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Birbirinden lezzetli tarifler, birbirinden lezzetli glutensiz içerikler için de Migros T V YouTube kanalını takip edip bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.